An Eğitim Kurumları dediğimiz gibi geçmiş ve geleceği anda buluşturduğu için öğrencilerin toplu bilgi birikimlerini pratik formüllerle ifade ederek onların yaşamlarını kolaylaştırmak istiyoruz. Yani bir öğrencinin 12 saat çalışma süresinde öğreneceği bilgileri biz anlık bilgilerle bunu kısa sürede vermeye çalışıyoruz. Örneğin size bir kural anlatacağım. Mesela 11 kuralı. 23 iki basamaklı bir sayı 11 ile çarpılırken rakamların arasını açıp toplam orta yazıyoruz. 253. Bölerken de ortayı silip cevap 23 diyoruz. Diyelim TYT'de bu soru bize karşımıza geldiğinde bir dakika vereceklerse biz onu bir saniyeyle çözmeyi öğretiyoruz. Nasıl? AB iki basamaklı artı BA iki basamaklı eşittir 132 ise A artı B nedir? Rakamlar toplamı. Hep 11'in katı olacağı için ortada 3'ü silersek cevap 12 olur. Dolayısıyla biz bir öğrencinin aslında çözmesi gereken bir dakikalık süreyi bir saniyeye indirgiyoruz. Dolayısıyla eğitime yeni bir bakış açısı getiriyoruz. Çalıştığımız verimli çalışmanın yanında pratik, düşünme, beceri geliştirme ve bunu testlerde uygulamak için yapıyoruz. Bu yüzden 4. sınıftan tutun 12. sınıf ve mezunlara kadar geniş bir yelpazeye hükmediyoruz ve onlara sesleniyoruz. Eğitimde başarılı olmak için anı tercih edin. An Eğitim Kurumları bu konuda çok iddialı ve gelişime açık kurumlarımız.